Bildiğiniz üzere rahmetli Feyyad Akbaş Beyefendinin yerine komisyonlarımıza üye seçimi yapılması gerekiyordu. Bu itibariyle 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 29. maddesine istinaden boşalan meclis üyesinin yerine yine komisyon üyesine seçilmesi gereken Sağlık ve Çevre Komisyonu, Eğitim Komisyonu, Engelli Komisyonu seçimlerinin yapılması için sözü Ali Başkanımıza devrediyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Ferhat ağabeyimize Allah rahmet eylesin. Komisyon arkadaşımıza İsmail Toptan kardeşimizi öneriyoruz.
Bir saniye başkanım. Başkanım buyurun oylayabiliriz. İlgili komisyonlara havale edilmesi olsun İsmail Toptan Beyefendinin.
İlgili komisyonlara havale edilmesini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkür ederim.
Başkanım.
Yarın saat 3'te toplanmak üzere meclisi kapatıyorum.
Teşekkür.